Evet sevgili dostlar, öncelikle herkese merhabalar. Bu alanın 3. videosunu çekiyorum bakın. Bu alanın 3. videosunu çekiyorum. Şu alana geldim. Bu alanda bu kazı yapan arkadaşlar da burada bir şey olmadığını dediğim anda küçücük bir kazı vardı. Sonra geldiğimizde yaklaşık 3 metrelik bir kazı vardı. Şimdi geldiğimizde yaklaşık 7 metreye 6 metreye yakın bir kazı alanı var. Şimdi diyorum ki ben burada cihazlarla bakın hem çubuklarla hem yeraltı görüntülemeliyle bu alana baktım. İnanmıyorlar. Hala inat ediyorlar bakın. Bakın hala inat ediyorlar. Şimdi bir şeyin olmadığını bakın boşluğa alıyorum. Sayısal değerin hiçbir önemi yok. WİNNER MDF alan tarama cihazımız. Bakın boşluk kısmını aldım. Al kısmında, diz kısmında fark etmiyor. Al kısmında şu anda görüyorsunuz. Ben buraya bakacağım. Bakın. Şurası boşluk. Şurası bir oda. Şu görmüş olduğunuz. Ben şu noktadan çekim aldım. Burayı da çektim. Bakın şu alanı çektim. Burada bir şey olmadığını belirttim. Aynı şuradaki gibi küçük bir kazı vardı. Ama şu anda arkadaşlar ne yapmışlar? Bakın 5 metre kadar girmişler. Yani diyorum ki bir şey yok. Bakın yok. Ben yok dedikçe hala neden inat edip de daha derinleniyorsunuz? Bakın ya, kazılmamış toprağa kazıyorsunuz. Deminki mezar şu görmüş olduğunuz kayaya yapılmıştı. Yarısı siyah, yarısı kahverengi olan taşa yapılmıştı. Siz ana kayanın altına, yani katmanın altına girmişsiniz. Hala arıyorsunuz. Bakın gitmiyor, aşağı gitmiyor. Gördüğünüz gibi taş orada kaldı. Burası gitmiyor. Ben şimdi bu arkadaşlar, burayı kazan arkadaşlar tekrar tekrar tekrar. Arkadaşlar lütfen bakın. Bir tepki var mı? Hadi diyelim ki siz haklısınız. Tamam, ben bundan önceki baktığım çubuk, alan tarama ve yeraltı görüntüleme yanıldı. Bakın cihaz neye tepki vereceğine bakın. Orijinal boşluğu görüyorsunuz değil mi? Burası iki tane, iki odalı. Biri o tarafa gidiyor, biri bu tarafa. Bakın şimdi. Nereye gidiyor? Sinyale bakın. Ben diyorum ki orada değil, burada boşluk var. Yani adamların yaptığı gibi inat ediyorum. Diyorum ki burada değil, tam bu noktada boşluk var diyorum. Bakın şöyle dönüyorum. Bakın boşluğa girdiğinizdeki tepkiye bakın. Evet, boşluğun içindeyim. Tam kapandı. Şu duvardan bir çıkalım. Bakın. Tam duvar. Diyorum ki bakın sizin alanınıza doğru gidiyorum. Hala buraya çekiyor.
Hala arkaya çekiyor bakın arkadaşlar. Yine bakıyorum. Bakın burada en küçük bir boşluk yok. Burayı kazarken bakın 1 metrelik kazı vardı, yok dedim. 2-3 metrelik kazı vardı, yok dedim. 7 metre indiniz, hala yok diyorum. Bakın boşlukta. Bakın cihazı tekrardan gösteriyorum. Bakın boşluk. Metal sayısının hiçbir önemi yok. Yani sıfırlayayım. Şu anda yine bakıyorum. Bakın tepki de vermiyorum arkadaşlar. Bekliyorum. Kendi kendine tepki versin diye. Bakın şöyle yapalım. Hadi dedim ki bunu da ben yapıyorum. Elimi bakın tek başına yaparım. Hani bunu anlamak istiyorsanız şunu yapabiliriz. Bakın bu iyi bir tekniktir. Şu metali herhangi bir şeye getirelim. Örnek diyorum 66'da 68, her neyse 66'da dursun. Burası metaldir. Bu kurşun arama ayarımız. Bakın net bir şekilde kapatıyor. İkisi beraber görünüyor mu? Şu cihazı şöyle göstereyim. Görünüyor. Bakın şöyle boşluğa gidiyor. Şu anda boşluğa gitti. Bakın yine bırakıyorum. Bu defa şey alıyorum bakın. Metal kısmını aldım. İlerliyorum. Hatta istiyorsanız bakın üstünden geçeceğim. Şöyle geçeyim. Bakın boşluğun üstünden geçiyorum. Bakın hiçbir tepki yok. Hiçbir tepki yok boşlukta. Şimdi boşluğun üstündeyken bakın ne yapması lazım? Onu gösterelim. Bakın boşluğa aldım. Boşlukta nasıl bir tepki vermesi lazım? Bekliyorsunuz. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Dedim ki bunu ben kendim kapattım. Elimi oynattım diyelim. Kendim büktüm. Böyle ellerimle oynuyorum. Kendim kapatıyorum ya. Bakın. Tekrar yapıyorum. Biraz daha bak şurada. Zaten özellikle şuraya dikkat edin bakın. Tam şu ucuna dikkat edin. Tepkiyi göreceksiniz. İnşallah uçlar görünüyordur. Boşluğun görüntüsü. Hadi dedim ki bunu ben elimle yaptım. Bakın. Derinlik farkı var. Bakın şuradaki kapanmaya bakın şimdi. Bura 2 metre gibi bir derinliğe sahip. Evet. Şuraya geçiyoruz.
Tepkimiz güzel. Bakın şu anda duruyor. Bakın olduğu gibi. Şu anda boşluk kısmında. Hemen cihazı, bakın şöyle cihazı görebiliyorsunuzdur inşallah. Metal alıyorum. Kendisi düzledi. Bakın düzledi. Boşluğu aldım. Bak elime özellikle dikkat edin. Oynama, yön verme. Bekliyorum. Hareket etmezseniz bu cihazlar normalde çalışmaz. Ben bekliyorum ki kendi kendine hareket etsin. Yani biraz bekleyin, biraz sabır edin. Bakın kapanmaya başladı değil mi? Bakın kapanmaya olayına bakın. Cihaza bakın. Şu anda boşluk kısmında. Şu anda düzledi. Boşluktan çıkıyorum. Allah. Ve görmüş olduğunuz gibi. Şimdi boşluğun üstündeyim. Bakın tam boşluk kısmının üstündeyim. Gördünüz mü? Cihazda en küçük bir tepki yok. Ve boşluğu alıyorum. Bakın şu anda boşluktayım. Bakın. Tuttuğunuzdan kapandığı bir oluyor. İlerliyorum. Ve çıktık. Ve bizi yapıyor. Arkaya attı. Ben diyorum ki burası boşluk. Bu adamlar 7 metre salak mı ki kazıyor diyorum. Bakın ileri doğru gidiyorum. Yok yok arkadaşlar yok. Burada bir boşluk yok. Tekrar ediyorum bakın burada bir boşluk yok. Alın kendiniz görün, ben bir şey yapmıyorum bakın. Bakın bu şekilde geçtim. Şimdi bakın aynı şekilde gidiyorum. Kapanacaktı, kapanmaz çünkü çıktım. Bakın burada hiçbir tepki yok diyorum. 87'de veya altında ayarladım. Deminki boşluk alanımız görüyorsunuz. Altın kısmını ayarladım. Şimdi alanımızı giriş orası. Deminki tepkilerin aynısı. Bakın yavaş yavaş gidiyorum. Hiç hareket de etmeyeyim. Yavaş yavaş. Bakın şu şekilde dönebilirim. Bakın bırakıyorum. Kendim hareket vermemek için. Ne yapacak? İsterseniz yürüyelim. Bakın boşluğun üstünde geleyim. Şu anda bakın boşluk kısmını gördünüz mü? Hem burada hem buraya, yani şu görmüş olduğunuz 10 metrekarelik alanın içi şu anda tam boşluğun üstündeyim. Altın kısmında, yani metal kısmında altın olması önemli değil bakın. Altını değiştirebiliriz. Alın 66 kurşunda bırakayım. Yakın diye. Kurşunda bıraktım mesela. Bakın orada bir kurşunsal bir tepki olabilir.
Boşluksal olarak hiçbir şey yok. Şu noktada bir kurşunumuz var. Şöyle yaptığımız zaman daha net anlarız. Evet. Bu tarafta. Şu anki burada, şu görmüş olduğunuz kısımda bir boşluk var. Ama diğer taraf sizin kazdığınız alanda yok. Bunu izliyorsanız yeterince kazdınız. Yeter diyorum. Bir daha da kazmayın diyorum. Yeter. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.